Tek ürüne yüklenmek o kadar riskli ki yani herhangi birinin kanser olup olmayacağını bilemezsin. Kalp krizi geçirip geçiremeyeceğini bilemezsin. Jeff Bezos şeye söylüyor. Warren Buffett'a diyor ki yani ya senin yaptığın sistem çok basit. Niye insanlar para kazanamıyor yani? Çünkü diyor ki insanlar kısa vadede zengin olmak istiyor. Bekleyerek zengin olmak istemiyor.
Evet.
iki bin yirmi altı yılı faizin bu yıldan daha düşük olma ihtimali çok yüksek. Yatırımcının en büyük yanılgısı borsayı borsa olarak anlamayıp tek hisse senedi alanlar, yanlış hisse senedi alanlar, çok spekülatif hisselere girenler var.
Hı hı.
Fon bir şemsiyedir. Çok büyük bir yağmur var diyelim burada, tamam mı? Çıktık yola. Senin eşin sağ olsun sana bir tane şemsiye almış. Bana da kimse bir şey almamış diyelim. Şimdi bu şemsiye fon ya. Sen yola çıktığında bu yağmurdan döndüğünde ıslanmama şansın yok. Döviz kurunun ucuz kalmasından dolayı biz dünyanın en pahalı ülkelerinden biri olmaya başladık. Zamanında çok geldi buraya insanlar. Biz onları maalesef fahiş karlarla işte Boğaz diye sattık. Haberlere çıktı Haliç'i Boğaz diye sattık. Ne bileyim işte Çekmece'yi Boğaz diye sattık. Çok karlar koyduk. E onlar ondan dolayı küstüler. Yurt dışında ev almak da böyle kazın ayağı öyle değil derler ya, telefonda konuşulduğu gibi değil. Altını olan bir sürü insan şu an her şeyi aslında yarı fiyata alacak hale geldi. Şaka gibi. Arabayı yarı fiyatına alıyor.
Herkese merhaba, Cebimdeki Dünya'ya hoş geldiniz. Yeni bölümde tekrar bu hafta birlikteyiz. Tabii ki ekonomist Mert Başaran'la birlikteyiz. iki bin yirmi altıda yatırımcıların rotası ne olmalı? Yeni yıla adım adım yaklaşırken sevgili Mert Başaran'la birlikte konuşacağız. Mert hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ayağına sağlık diyelim. Çok teşekkürler bizi kırmayıp her seferinde geldiğin için.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim beni lütfedip çağırdığınız için. Böyle büyük bir marka, Dünya Gazetesi büyük bir marka.
Ne demek?
Böyle bir markada konuşuyor olmak bile benim için çok önemli. Özellikle Türkiye'de bir kast sistemi var biliyorsunuz. O kast sisteminden dolayı <laughs> belli insanların belli yerlere gelmesine izin var da bizim gibi sıradan insanların e, ekonomist bile sayılmasına izin olmadığı için siz <laughs> çağırıyorsunuz. O yüzden teşekkür ederim.
Peki o zaman şöyle yapalım. Bir önceki yayında biraz daha ürünler bazında konuşmuştuk. Bitcoin'den bahsettik, altından bahsettik. Altın tabii ki vazgeçilmez tek ürün oldu diyebiliriz. Yani bu sene bütün yatırımcılar her şeyini sattı, altın gidiyor diye altın tamamen taşıdı. Şimdi iki bin yirmi altı beklentilerini konuşalım istiyorum seninle. Az kaldı yeni yıla. iki bin yirmi altıda yatırımcının tek ürüne yaslanma dönemi bitecek mi sence, ne dersin?
Bence zaten öyle bir şey yanlış. O zaten hayati yanlış. Bakın yani benim ben hep anlatmaya çalıştığım şey şu. Yani şimdi insanlar bütün kanallarda ya da YouTube'da vesaire daha böyle mikro ve anlık bilgileri vermek üzerine odaklı ve vatandaş da bunu istiyor. İşte doların kaç lira olacağı, altının kaç lira olacağı, hangi tarihte ne olacağı, Fenerbahçe'nin hangi tarihte, Galatasaray'ın hangi tarihte şampiyon olacağı, depremin hangi zamanda nerede olacağı, ama bunlar gerçekten bizim bildiğimiz şeyler değil.
Bilebileceğimiz şeyler değil. Biz genel bunları bilemeyerek makro bakarak olasılıkları değerlendirebiliriz sadece. Yani ekonomi biliminde de böyle, sosyal bilimlerde de böyle. Şimdi dolayısıyla buradan nereye geleceğim? Tek ürüne yüklenmek o kadar riskli ki. Yani herhangi birinin kanser olup olmayacağını bilemezsin. Kalp krizi geçirip geçiremeyeceğini bilemezsin. Trafik kazası geçirip geçiremeyeceğini bilemezsin. İşte deprem olup olamayacağını bilemezsin. İşte Trump'ın ne çılgınlık yapacağını bilemezsin. Dolayısıyla bu kadar çok bilinmezin olduğu bir yerde bizim görevimiz bu olasılıklara göre tedbir almaktır. Bu olasılıklarda tedbir aldığında bazen az kazanırsın, bazen az kaybedersin, bazen çok az. Ama en azından olasılıkları düşünmektir. Şimdi buradan da şu çıkıyor ortaya. Eğer sen tek bir ürüne yatırırsan, ona maalesef bizim toplumda şey denir, ya hero ya merro. Evet, bazen çok kazanabilirsin ama çok batabilirsin. Ama şimdi bu yıl yani en kötü hisseyi bile seçen biri olsa, eğer portföyünde altın varsa, bitcoin biraz varsa, biraz faiz varsa şu an batmamış durumda yaşıyordur. Ama tek bir hisseye girip bir şey yaparsa batmıştır. Veya tek bir hisse değil de tek bir hisseye girip çok zengin de olmuş olabilirsin. Ama bunlar kaç kişide oluyor? Dolayısıyla bir kez o şeyi kafamızdan çıkarmamız lazım. Yani benim hayat boyu hep söylediğim şey, bir sepetin olacak bir. İkincisi, belli dönemlerde döngüleri takip edeceksin. Döngülerde ucuzken, kimse yokken toplayacaksın. Patlama zamanları çıkacaksın. Bir iki yıl boyunca yatay giden varlıkları bazen iki, iki, iki buçuk yıldır bu. Toplayacaksın. Sonra bir iki yılda yukarı patladığında da o dönemde de yavaş yavaş satacaksın. Diğer varlıklara geçeceksin. Biz bunu atlıyoruz. Yani vatandaşın zaten e, hani hatta bir gün şey diyor ya, bak o kadar enteresan ki bunu Jeff Bezos şeye söylüyor. Warren Buffett'a diyor ki yani ya senin yaptığın sistem çok basit. Niye insanlar para kazanamıyor yani? Çünkü diyor ki insanlar kısa vadede zengin olmak istiyor. Bekleyerek zengin olmak istemiyor.
Evet.
Yani bakarsanız yani aldığınız bütün varlıklar, toprak alsanız da, altın alsanız da, işte gümüş de alsanız, kripto da alsanız vesaire, doğru fiyatta alsanız, iyi şirketlerin hisselerini doğru fiyatta alsanız, yani gerçekten beklediğinde kazanıyorsun. Yani bakın bu şu anda mesela çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Yani gerçekten hani linç yiyeceğim. Lütfen e, girin internete bakın. Bu beş yılda, son beş yılda altının bu kadar rekor kırdığı beş yılda bireysel emeklilik için söyleyeyim sadece. Hisse senedi fonu ağırlıklı bireysel senedi fonlarına bakın. Altını yüzde elli hatta bazıları yüzde yüz geçmiş.
Geçmiş.
Şimdi yani borsa bu kadar kötü dönem diyoruz, altın bu kadar iyi dönem diyoruz. Yani biz ama nereden bakmayı bilmiyoruz. Yani ama son iki yıl bakarsan da tam tersine borsa çok kötü.
Evet.
Ama beş yıl bakarsan çok iyi. İşte nereden baktığımız çok önemli. Dolayısıyla bir döngüler var. O döngüleri yakalayamıyorsak da sepet yapmamız lazım. Ben hep onu savunuyorum. Dolayısıyla kesinlikle bu yıl da yine sepetimizin olduğu bir yıl ama sepette dengeleri değiştirebilirsin.
Hı hı.
Ha, değiştirir mi? Değiştirirsin. Yani bazı yıllarda altın çok arttı, biraz altını azaltayım dersin. Ondan sonra buna alokasyon deniyor galiba sizin bilim şeyde.
Evet.
Alokasyonu değiştireceksin. Yani altın çok arttıysa altını azaltacaksın. Gayrimenkul çok düşük arttıysa biraz gayrimenkule çıkacaksın. Hisse senedini çoğaltacaksın. Sonra hisse senedi çok artacak, hisse senedini azaltıp azaltıp. Böyle bir sistem.
Dengeleri değiştireceğiz demişken o zaman şunu sorayım. Şimdi faizler de hala yüksek.
Hı hı.
Bu yılın popüler yatırım ürünleri ne? Para piyasası fonları. Hiçbir şey tercih etmiyorsak, risk almıyorsak direkt mevduata koyuyoruz. Risk aldık, altında aldık. Herkes altına yüklendi. Tabii ki bir faiz indirim sürecimiz var ama bu kolay kolay olacak bir şey değil.
Hı hı.
Belli bir zamana ihtiyacımız var.
Zamana yayılıyor.
Yavaş yavaş indireceğiz ve belli ki zaten bir reel getiri, arada bir reel faiz getirisi de mutlaka kalacak tabii ki.
O yüzden mevduat gibi sabit getirili yatırım ürünleri ne zaman popüler olmaktan çıkacak sence? Önümüzdeki yıl bunu görecek miyiz?
Yani orada tabii şeyi görmek lazım. Enflasyondaki düşüş istediğimiz noktaya gelirse iki bin yirmi altının yarısından sonra evet biraz popülerliği azalabilir ama şu an enflasyon tam istediğimiz gibi düşmüyor. Belki iki bin yirmi altının sonuna kadar da bu cazibe devam edebilir. O yüzden onu görmek lazım. Enflasyonun ne kadar kırılmasıyla alakalı.
Yani iki bin yirmi altıda portföy değişimlerini tetikleyecek şey ilk önce enflasyon mu olacak?
Tabii enflasyon, enflasyonun, enflasyonun etkileyeceği faiz oranları bu bir.
Başka neye olabilir?
İkincisi de tabii ki dünyadaki konjonktürel durumlar. Yani işte bu Amerika, Çin, Rusya, savaşlar vesaire oradaki durumlar. Yani şimdi tüm bunları bilmeden yapacağınız her şey bizi yanıltır. Bunu da bilme şansımız olmadığı için yanılma ihtimalimiz çok yüksek her zaman. Dolayısıyla yanılmayacağımız bir strateji işte bunların hepsinin sepette olup dengeleri koruma. Risk alıyorsam mesela ben risk seven bir insansam at-, atarak söylüyorum. Hisse senetlerini ağır tutarım. Hiç risk sevmiyorsam hisse senedini hiç tutmam. Faizleri tutarım. Faizde risk seviyorsam tahvil bonu ağırlıklı tutarım. Çünkü faizin düşeceğine bet ederim. Hiçbir şey sevmiyorsam mevduata tutarım. Yani herkesin yatırım stratejisi farklı olmalı. Ama hani bir gerçek var ki bu yıl yani iki bin yirmi altı yılı faizin bu yıldan daha düşük olma ihtimali çok yüksek.
Evet.
Bu da hem borsalarda, Türk borsasındaki şirketler için hem de konut ve arazi piyasasında yukarı bir hareketi tetikleyebilir. Yani tetikleyebilir diyorum. Hani çok büyük bir rally olur demiyorum ama bir tetikleme yaratabilir. Seçimin olmaması da hani iki bin yirmi altıda sakin bir yıl. O açıdan da öyle bir avantaj var.
Peki borsayı tetikleyebilir demişken bir öncekinde borsayı konuşmamıştık. Özellikle de önümüzdeki yıl için o taraftaki beklentini öğrenebilir miyim?
Valla ben faizin düşmesiyle borsalarda olumlu, bizim borsamızda daha doğrusu borsalardayken borsada olumlu bir etkinin yavaş yavaş olacağını düşünüyorum.
Hı.
Ama tabii onu da yanlış anlamamak lazım. Yani olumlu etki demek o N A S dönemindeki borsa coşacak demek değil. Onun için çok daha düşük faiz olması lazım. Ama her yıl bir yıl önceki yıla göre daha iyi olacak gibi gözüküyor. Yani nitekim bakarsanız işte bu yıl on bir bin iki yüzleri gördü. Hatta on bir bin beş yüzü geçti. Yani T L bazı zirvesini bile geçti bir dönem. Dolayısıyla evet, evet, evet gördü.
Yani yüksek faiz varken bile yeni zirveleri test edebiliyor sonuçta. Bunu görmüş olduk.
E, dolayısıyla yarın gün faizler düşerse on bir bin beş yüzlerin üzerine gidip yeni yeni zirveleri görme ihtimali çok yüksek. Yani borsanın iki bin yirmi altıda bu yıldan daha iyi olma olasılığı yüksek. Herhangi bir ekstrem durum çıkmadıktan sonra. Ekstrem durum işte biliyorsun Türkiye içindeki değişik olaylar. Ee, şimdi bunu görmek lazım. Konut için, arsa için de geçerli. Ama bunu görürken tabii şuna dikkat etmek lazım ki en büyük yine yatırımcının en büyük yanılgısı borsayı borsa olarak anlamayıp tek hisse senedi alanlar, yanlış hisse senedi alanlar, çok spekülatif hisselere girenler var.
Hı hı.
Bunlar tabii çok ciddi mağdur oluyor. Yani bak şu anda endeks neredeyse tarihi zirvesinde işte yüzde beş altında ve bir ara tarihi zirveyi bile geçti. Ama kime sorsan yüzde elli, yüzde kırk zararda. Şimdi burada bir problem var. Yani insanlar endeksin çok altında getiri sağlıyorsa Endeks kurtarmasına rağmen kendini sen para kaybediyorsan burada şuna itiraz ediyorlar. Endeks, endeks mühendisliği yapılıyor deniyor. Doğrudur, yapılıyordur bence. Yapılmıyor diyemem. Ama onu yapıyorlarsa sen de onun şeyi var, çözümü var. Sen de o mühendisliğe uygun fonları alacaksın. Nedir onlar işte? Endeks fonu alacaksın. Yani sen BIST yüz fonu alırsan istedikleri kadar e, bütün şir- bak aynen öyle.
Yapsınlar.
BIST yüz fonu alırsan bütün şirketler yüzde elli düşmüş. Ama endeksi götüren üç şirket çok arttı diye endeks zirvede o yüzden sen de para kazanmış oluyorsun. Yani aslına bakarsan hani hep şöyle düşünüyorum. Yani birileri bir şey yapıyorsa ya onlarla kavga edeceksin ve yenileceksin ya da peşine takılacaksın.
Ya da peşine.
Ya birileri endeks mühendisliği yapıyorsa git bu mühendislerin peşine takıl yani. Fon meselesi çok önemli bak. Dünyada bu kadar çok hisse senedi oynayan ülke yok. Dünyanın her yerinde insanlar hisse senedi ağırlıklı fon alır. İşte Vanguard fonu alır Amerika'da ya da ne bileyim Berkshire Hathaway alır. Adamlar fon olarak alıyorlar. Bizde fon değil hisse senedi. O yüzden bizim foncuların daha da bu işi iyi anlatmaları ama serbest fonları demiyorum yani. Serbest fonları çok ayrı bir konu. O benim uzmanlık alanım değil. Onlara hiç girmiyorum. Onları bilmiyorum da. Onların çok iyi de getirileri oluyor, çok kötü. Ama normal endeks ya. Endeks. Benim için fon nedir biliyor musun aslında? Fonu ben şöyle metaforluyorum. Fon bir şemsiyedir. Çok büyük bir yağmur var diyelim burada, tamam mı? Çıktık yola. Senin eşin sağ olsun sana bir tane şemsiye almış. Bana da kimse bir şey almamış diyelim. Şimdi bu şemsiye fon ya. Sen yola çıktığında bu yağmurdan döndüğünde ıslanmama şansın yok. Sen de ıslanacaksın. Çünkü şemsiye sadece seni koruyacak.
Evet.
Ama senin sadece şuralarında böyle küçük küçük sular varken, damlacıklar varken ben şemsiyesiz olduğum için sucuk gibi olacağım ve büyük ihtimalle zatürre olacağım.
Damlacıklar olacak.
İşte aradaki fark o. Fonlar senin sucuk gibi olup mahvolmanı engelliyor ama ıslanmandan korumuyor. Dolayısıyla bunu bilmek lazım. Çünkü fon deyince de insanlar şunu diyor. Çünkü abi biz fon dedin, fon aldık ya da fon konuşuyordun işte endeks fonu aldık. E bu yıl yüzde üç zarardayız. Arkadaşlar yüzde üç zararda olmak gayet iyi bir şey. yüzde yetmiş düşen bir piyasada, hisselerin olduğu bir piyasada, yüzde elli düşen piyasalarda. Yani bunu iyi anlamak lazım. Fon seni endekse göre bir tık korur. O büyük düşüşlerde sepette korur. O yüzden fon.
Fonlara yönelim aslında arttı. Geçmiş yıllara göre arttı ama hala ne kadar doğru biliniyor orası tartışılır.
Evet.
Geçmiş yıla göre borsayı bu sene biraz daha iyi bekliyorum dedin ya. O zaman iki bin yirmi altı için mesela portföyünü şekillendirmeye başladın mı? Ne kadar hisse senedi ağırlığı vermeyi düşünüyorsun kendin?
E, ne kadar vermeyi düşünüyorum onu daha tam karar vermedim ama yani bu, bu yıla göre biraz daha arttırmayı düşünüyorum. Biraz daha arttıracağım bu yıla göre. Çünkü şimdi Bitcoin çok artmıştı. Çok artınca işte alokasyonumu değiştirdim. İşte yüzde sekiz olan şey Bitcoin çok artınca yüzde ona çıktı portföyümde. Onu biraz sattım işte yüzde on on beş civarında o şeyden. Oradan bir para geldi. Onu biraz daha borsaya kaydırmaya başladım. Ya ben çok artan bir varlık, benim sistem şöyle çalışır. Bitcoin'im çok artarsa, atıyorum yüzde yediden yüzde on ikiye çıkarsa portföyümde abartma diyorum Mert.
Karını al artık.
Karını al, onu ucuz kalmış hisse senedi. Bu sefer hisse senedi çok artarsa abartma Mert. yüzde otuzda da piyasada olunmaz. Çıkar bunu biliyorum yüzde beş o tarafa koy. Dolayısıyla altından çıkar, çok Değilse bile ufak bir şey çıkardım. Ondan sonra onu biraz faizde park ettim. E, çünkü orada şeyi görmem lazım. Hani faiz derken tahvil bonoyu koydum. E, çünkü çok arttı. E, nitekim de iyi yapmışım. İşte dört bin iki yüz dört bin yüzden mesela ons bazı sattığımda bile şu anda avantajdasın. Dezavantajlı olabilirdim ama hani onun riskine yani çok artan varlıkta bir durayım dedim. O dengeyi yapmak lazım. Yani bu sene biraz daha borsayı çoğaltıp ondan sonra faizi tahvil bono ağırlıklı tutarak altını yine dozunda tutarak devam ettirmek mantıklı olabilir yani.
Peki, riski artırıyorsun aslında birazcık daha.
Evet, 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 evet. Çünkü şey faiz düşeceğini öngörerek çok abartmadan hafiften arttırıyorum ama bir anda çok da arttırabilirim.
Ee,
Yani hani şu an şunu görürsem beş yüz baz puan faiz indirimi oluyor, konuşulmalara başladı, o zaman her şeyi çok da arttırabilirim ya. Şu an bugünkü düşüncem bu.
Peki o zaman iki bin yirmi altıdan konuşurken bir gayrimenkul tarafına da bakalım. Şöyle bir şey vardı, bizim gazetede de haber oldu geçtiğimiz günlerde, artık çok konuşuluyor. Daha önce Türkiye'den yabancı yatırımcılar çok fazla konut alıyordu.
Hı.
Şimdi o oran düşmüş durumda ve Türk yatırımcılar da tamamen yurt dışındaki gayrimenkule yönelmiş durumda. Dolayısıyla bizim tarafta bir eksi açık oluşmuş.
Maalesef.
Ne diyorsun, iki bin yirmi altıda ne olacak konut piyasası? Ne bekliyoruz?
Ee, bir kez bu düzelmesi zor. Bu düzelmez. Bu devam edecek. Bu başka bir konu çünkü. Bunun bizim piyasayla da alakası yok. Bu şununla alakalı. Döviz kurunun ucuz kalmasından dolayı biz dünyanın en pahalı ülkelerinden biri olmaya başladık. Da dün bir programda onu anlattım. Yani insanlar yemek yemeye veya alışveriş yapmaya Yunanistan'a gidiyor, geri geliyor. Dede Ağaç'a bu olacak şey değil. E, bu enteresan yani. Ben baba eskiden falan gidenler biliyorum. Gidelim şunları şunları alalım. Hani şaka gibi yani. Espri gibi biliyor musun yani? Hani?
Tam tersiydi. Ben biliyorsun Yunanistan sınırındanım ve önceden hep Yunanistanlılar gelir bizden alışveriş yapar.
Evet.
Hatta gıdayı bile bizden alırlardı.
Tabii.
Şimdi daha dün konuştuk hatta. Şu anda tamamen sınırdan bizim o taraftan Yunanistan'a acayip bir transfer var. Hafta sonu yiyecek alışverişi için bile meyve sebze almaya bile Yunanistan'a gidiyor şu an.
Tabii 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 tabii. Tabii. Yemek ye- yemeye gidenler var biliyor musun? Yani hani şimdi bunun tabii şöyle bir şey var.
Evet tabii.
Bu konutta da böyle oldu işte. Yani İstanbul'da iyi bir yerde bir ev almaya kalktığın parayla Avrupa'da bir sürü yerde alabiliyorsun. E aynı şekilde yabancı yatırımcı da şöyle bakıyor. Ben Türkiye'yi çok seviyordum ama Türkiye'de alacağım parayla alacağım evden çok daha kalitelisini başka ülkelerde alabiliyorum. İngiltere dahil, Dubai dahil. Dolayısıyla rekabet avantajımızı kaybettik. Yani tekstilde rekabeti kaybettik. Gıdada kaybettik. Burada konutta da kaybettik.
Özellikle Dubai'yi çok duyuyorum bu arada.
Evet, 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 evet.
Türklerin yatırım yaptığı orada bayağı gayrimenkulde Türkler çok ön sıralarda.
Evet, çok ön sıraya gitti. Çok artıyor alıcılar. Ama ben hani çok sevmiyorum. Niye? Çok sıcak bir ülke, suni bir şey. E, fiyat orada farklı bir şekilde bir dinamikleri var oranın. Yani orada bir domestik talep yok, gerçek bir talep yok ama gidiyor insanlar yani. E, parası olan da gider yani. Para öyle bir şeydir, sermaye kaçar.
Peki bu oluşan açığı kaç yılda kapatacağız biz?
Kapatamayacağız maalesef. Bu gidişatta kapatamayız. Yani kur böyle kaldığı sürece biz kapatamayacağız ve çünkü gelmek isteyen buraya gelmiyor. Bir de gelenleri de çok kötü kaçırdık. Yani zamanında çok geldi buraya insanlar.
Biz onları maalesef fahiş karlarla işte ya da işte Boğaz diye sattık. Haberlere çıktı, Haliç'i Boğaz diye sattık. Ne bileyim işte Çekmece'yi Boğaz diye sattık. Çok karlar koyduk. E onlar ondan dolayı küstüler. E bir de şey oldu. Biz vatandaşlık verdik. Vatandaşlık verme şartımız o evleri geri satabiliyor insanlar. Aldılar vatandaşlığı, cebine koydu, evi sattı. O da pek dünyada yapılmayan, örneği olmayan bir şeydi. E, dolayısıyla bunlardan dolayı o yüzden o açığı kapatmak zor. Yani geliş az, azalıcı, azalmaya devam edecek. Kur artmadığı sürece. Ucuz kalmadığı üzerine gidişat da giden de çoğalıyor. Gidenin çoğaltma nedeni de e, insanlar korkuyorlar. Türkiye'de bazı şeylerden korkuyorlar. İşte depremden korkuyor, başka olaylardan korkuyor. E bakıyor fiyatı, e, evim çok değerlenmiş burada. üç yüz elli bin dolara benim evim var diyor. Ne güzel diyor, satayım diyor, gideyim ben diyor. İngiltere'de yer alayım ya da Avrupa'da.
Daha iyisini alayım diyor.
E Avrupa'nın zaten hep bizim oryantalist bakış açısıyla böyle bizim böyle bir hayranlığımız olan bir yerde.
Evet.
Yani Tanzimat'tan beri hani Avrupa, Avrupa diye böyle filmlerde anlatırdı. Avrupalı olacaksın, Avrupalı. E biz zaten hayranız. E hayran olduğunu düşünsene şimdi evini sat Bağcılar'da ya da Beşiktaş'ta neyse. E git orada ev al deyince bayılıyor insanlar. Ama orada çok risk var tabii. Onun da farkında değil insanlar. O yurt dışında alınan evlerin çoğunda uzun vadede ciddi riskler görecekler. Hem maddi zarar yaşayacaklar. Aldıkları fiyata çok iyi fiyata satamayacaklar. Para kazanamamış olacaklar çoğunda diyorum. Artı oralara çok eski evler genelde boruların patlaması, şu dertler, bu dertler, vergiler, sistemler, mevzuatlar. O hiçbir şey göründüğü gibi değil. Yani yurt dışında ev almak da böyle kazın ayağı öyle değil derler ya, telefonda konuşulduğu gibi değil. Senin orada ciddi bir adamın network'ün olmalı ki o sorunla çöz. Yani buradan sen e, Keşan'daki evini bile bir problem yaşadığında canın çıkıyor, gidip gelmen gerekiyor, uğraşman gerekiyor.
Tabii tabii.
Senin orada Londra'da ya da İngiltere'de ya da Amerika'da bir sorun olacak. Gideceksin, edeceksin. O, artı o bölgelerin ne kadar güvenli, ne kadar düzgün kiracı var.
Çok zor.
Yani biz kendimiz kızıyoruz Türkiye'deki durumlara ama yani Avrupa'daki ve Amerika'daki güvensizlik ortamı çok kötü şey güvensizliği.
Hı hı.
Yani insan e, canı güvensizliği, işte gasp falan filan. O polislerin polislerin giremediği çok yerler var.
Çok şey duyuyoruz.
Öyle var.
Evet.
Arkadaşlarımız yer alıyor. Hani giremiyor adam. Yani evin yedi kilometre ilerisinden bakıyor ve şey, abartarak söylüyorum yani o kadar zor yerler var.
Hı.
Dolayısıyla ama bu dönem öyle devam edecek gibi gözüküyor.
Yabancı yatırımcı azalıyor dedik konu tarafında. Fakat bizim ayrıca içeride bir talep var ama hala, değil mi?
Var içeride.
Yani o yüzden o açığı aslında belki kendimiz kapatacağız ama bu sefer fiyatlara nasıl yansıyacak?
Şimdi faiz çok düşmediği sürece büyük bir artış olmaz. Faiz böyle ufak ufak düştüğünde ufak ufak artışlar oluyor. Bu arada artış yok değil, artışlar devam ediyor. Ufak ufak artışlar devam ediyor ama büyük böyle bir sert bir rally yok. Ama hani baktığımız şey şu ki yani uzun vadede eğer bu faizler düşerse konutta artış devam eder. Faizler çok düşerse o zaman konut çok artar. Ama faizler böyle aşırı sert düşürmedikleri sürece konuttaki artış normal devam eder gibi. Mesela bu yıl yüzde otuz iki civarında artmış gibi gözüküyor ortalama. yüzde otuz iki de işte enflasyonun böyle olduğu bir yerde kötü bir rakam değil. Doların yüzde yirmi olduğu yerde. Ben hep bunu söylüyorum. En kötü yılda bile böyleyse, yani düşünsene faizin bu kadar şey olduğu bir yılda. Düşün bu faizler düşerse bu konut hali nice olur.
Olacak.
Nice olur diyorum yani. Bir de hep söylediğim altın etkisi diye bir şey var. Altının zenginleştirme etkisi oldu. Bu altının etkisi de mutlaka ve mutlaka altın durup yataya geçtiğindeki başladı şimdi. Biraz da düşüş olursa, şu an korkmuyor kimse abi. üç bin dokuz yüzleri kırıp da böyle değerlerin düşürdüğü görülürse Daha önce olduğu gibi iki bin on birde konuta ciddi şekilde tekrar bir yönelim olup fiyatları artış, artış alabilir.
Altının servet etkisi zaten son dönemde niye gündeme gelmeye başladı? Çünkü bizim yastık altındaki altın miktarı çok fazla olduğu için ölçemiyoruz da ama ölçebildiğimiz kadarıyla da çok fazla konuşulan rakamlar. O yüzden zaten zaman zaman söylüyorsun, altını satıp gayrimenkule yönelen de çok olacak orada.
Tabii. Çok var. Çok var. Yani gayrimenkule, ya bugün işte biri geldi aradayken işte onun alacağı şey bir şey alıyor bir bölgede. Ee, konuştuk mesela hani alma dilini altın. Ya dört yüz bin liram vardı diyor. dört yüz bin liram bir iki yüz oldu diyor birkaç yılda diyor. Ya alacağım yerin hayalini kurduğum araziyi alabiliyorum diyor. Bak şimdi düşünebiliyor musun? Normalde alamazdım bunu diyor. E bunun gibi bir sürü insan olacak zamanla. Alt, yani evet yani bir sürü insan altın olanların bir sürü altın, yani şöyle düşün, altın olan bir sürü insan şu an her şeyi aslında yarı fiyata alacak hale geldi.
Evet, servet etkisi de bu oluyor işte şimdi.
Şaka gibi. Arabayı yarı fiyatına alıyor. Yani geçen sene bir tane araba varsa şimdi iki tane araba alabiliyor altın olduğu için.
Alamadı.
Dolayısıyla bu da bir avantaj tabii bazı insanlar için.
Peki o zaman yeni yılda yatırımcının mottosu ne olsun?
Mottomuz şu, ihtiyacımız olmayan şeyleri almayalım, küçük paraları küçümsemeyelim. Gerçekten küçük paralarla bir şey olacağını mutlaka inanalım. En çok çünkü benim üzüldüğüm nokta gençler o ümidi kaybetmiş durumdalar. O da biraz kaybettiriliyor bilerek veya bilmeyerek. Yani yetmiş bin lirayla geçen bir yerde bir çocuk bana dedi ki abi yetmiş bin lira param var ya bunu biriktirsem tutsam ne olacak? Şimdi aslına bakarsan kendi öyle haklı gibi gözüküyor ama orada bir soru sordum. Orada anladı. Peki dedim bu yetmiş bin lirayı koyduğun köşeye dedim. Annen hayatta mı hayatta yaşı kaç dedim işte altmış sekiz dedi. Allah korusun bir hastalığı oldu dedim ve iyi bir doktora gitmesi lazım. Doktor da on beş bin lira dedim. Sen o paran olmazsa ne olacak dedim. Annen oraya gitmiyor. Annen oraya gitmediğinde o doktora ulaşamadığında annen işte erken kaybolsa ne olur dedim. Mahvolurum dedi. İşte bak gördün mü? O senin beğenmediğin belki on beş bin lira, yirmi bin lira senin hayatını kurtaracak.
Hayat kurtaracak belki.
Dolayısıyla küçük para diye düşünmemek lazım. Bu, bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Küçük paralar hayat kurtarır.
Peki, mottomuz o zaman bu yılda da küçük paralar hayat kurtarır diyoruz. Peki, teşekkürler Mert geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için size de teşekkür ederiz efendim. Bir sonraki yayınlarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.